Gelin bugün çakra konusunu, eterik enerji ve aura beden konusunu, aynı zamanda bizler nasıl hastalanıyoruz bu konuyu gerçekten ilim ve bilim ışığında bu soyut yalnızlıktan somut gerçekliğe taşıyalım. Fakat hala YouTube kanalıma, yani Steba öğretilerine hala abone değilsen hadi bir abone ol be. Hadi. <laughs> Bak nazlanıyorum hadi. Velhasıl canlar, az önce söyledik ya, her şey bir enerji. Aslında haklı oldukları bir nokta var ama bizler bugün bunu artık somut gerçekliklerle ve akıldaki o soru işaretlerini gidermekle başlayacağız. Nasıl? Eğer şu anda bir kuantum gözlüğüm olsaydı ve kuantum gözlüğümle beraber masaya bakıyor olsaydım ve o kuantum gözlüğüyle beraber masaya bakarken fokuslaştırarak, yani yakınlaştırarak masaya baktıktan bir nokta sonrasında masanın artık o, o enerjilerin sıkılaştırılmış bir hali olarak titreşimlerini görecektik. Bakın, masanın o sıkılaştırılmış, yani enerjiyle sıkılaştırılmış o halini, o enerjinin salınımını görecektik. Bu ne demek? Bu şu demek. Bizlerin fiziksel bedeni, yani biyolojik bedeni, saçı, sakalı, küpesi de aslında bundan bir farkı yok. Yani her şey bir enerji. Fakat söylemiş olduğum gibi artık somut gerçekliklerle ve herkesin anlayabileceği dilde ezberlik, yani ezber cümlelerini bozan bir durumla anlatmayı düşünüyorum. O da şu. Bizim fiziksel bedenimizin içerisinde arkadaşlar mitokondriler, kuarklar, parazitler değil mi? Yani kısacası hücreler var. Bu hücreler bir nevi vücuttaki biyokimyasal bir devinim sonucunda, bakın vücuttaki biyokimyasal bir devinim sonucunda bir elektrik kontağı oluşturuyor arkadaşlar kendi aralarında. Ve bu elektrik kontağı oluşturma durumu fiziksel bedenin içerisinde mi kalıyor bu enerji? Yani o hücrelerin kendi içerisindeki o salınımıyla beraber biyokimyasal devinim sonucunda tetiklenen bu durum bizim fiziksel bedenimizin dışına beş ila kırk beş santim aralığında çıkıyor. Ve bu beş ila kırk beş santim aralığında olan bu durum bizim eter dediğimiz, yani enerji anlamına gelen eterik enerji bedenimizi oluşturuyor. Hemen fiziksel bedenimizin dışında o hücrelerin biyokimyasal devinimleri sonucunda bizim fiziksel bedenimizin dışına beş ila kırk beş santim aralığında çıkan bu durum bizim eterik enerji bedenimizi, yani fiziksel bedenimize tıpkı birebir benzeyen diğer bir bedeni var ediyor.
Diğer bu bedeni var etmesiyle bizim maddi hayatla, yani değil mi? Senle benim bir nevi e, görüştüğüm, koklaştığım, konuştuğum bir enerji alışverişini aynı zamanda manevi hayatla da olan bir enerji alışverişini gerçekleştirmeme sebep olan eterik enerji bedenimi var ediyor. Bu eterik enerji bedeninin içerisinde nadi dediğimiz noktasal çakralar var arkadaşlar. Bunları bir nevi elektrik kablosu gibi düşünebilirsin. Ve bu nadi denilen kanallar başımdan ayaklarıma kadar önde ve arkada olmak üzere yetmiş iki bin tane var. Bu yetmiş iki bin tane olan kanal bizim yedi ana çakramızı da nasıl oluşturuyor ona bakalım. Bunların, bu nadi dediğimiz kanalların bizim bu yaşam temelimizi oluşturan yedi ana çakrayı arkadaşlar öbek öbek oluşturmasıyla beraber, yani nadi denilen bu kanalların birbiri arasına gelerek buradaki bir nevi bizim elektrik şartellerimizi oluşturuyor, tamam mı? Bu yedi ana temel çakraya bir nevi şartel demek burada mümkün. Ve bu şartellerimizi oluşturması sebebiyle daha sonrasında bu yetmiş iki bin dediğimiz nadi dediğimiz kanalın aynı zamanda ve yedi temel ana çakranın birbirinden farklı olarak dönmesi, uyumu, rezonansı, farkı, rengi, bu anlamda arkadaşlar bunlar da bir diğer e, rezonans alanı yaratarak bir elektromanyetik alan üretiyorlar. Ve bu elektromanyetik alan üretmesi sonucunda kişiler şöyle algılayabilir: bizim aura bedenimizi var ediyor. Bu çakraların içten dışa, dıştan içe birbiri arasındaki farkı, uyumu ya da e, birbirinden farklı tonlarda çalışması sebebiyle bu durum bir elektromanyetik alan daha üretimi yapıyor ve bu alan üretimi bizim aura beden dediğimiz, yani manevi kimliğimizi oluşturan, bizi koruma kalkanı görevi gören bir diğer bedeni yaratmış oluyor. Bu aura bedeni noktasını şöyle düşünebilirsin. Bir nevi bizim dünyamızı saran e, iyonosfer tabakası var değil mi? İyonosfer tabakası ne yapıyor? Dünyayı dışarıdan gelen e, herhangi bir zarara karşı arkadaşlar koruyor. Aynı şekilde güneş ışınlarını da bu anlamda. Yani aldığı zaman arkadaşlar emiyor ve eğer kötü bir enerji varsa o kötü enerjiyi almıyor. Bu bizim için ısı ve ışık enerjisini dünyamıza gönderiyor. Aynı şekilde aura beden noktası da böyle. Yani yaşam enerjisini olumlu olanlarını süzgecinden geçirirken olumsuz olanlarına da izin vermiyor. Ve o sebepten ötürü bizi koruma kalkan görevi görüyor dedim. Tamam mı? Ve bu noktada bizim ee, prana, chi, ki denilen yaşam enerjisini arkadaşlar dışarıdan aldığımız bu yaşam enerjisini de aynı şekilde kendi süzgecinden geçirerek bizim eterik enerji bedenimizin üzerine akmasını sağlıyor. Bu yaşam enerjisini. Yaşam enerjisini eterik enerji bedenimizin üzerine akması sebebiyle nadi denilen bu kanallar aracılığıyla bizim fiziksel bedenimizdeki hücrelere tekabül eden e, sinirler ve semptomlar aracılığıyla aynı zamanda nadi denilen kanallar aracılığıyla fiziksel bedenimize de bu yaşam enerjisini bu şekilde aktarmış ve aktarılmış oluyor. Ve bu durum, yani dışarıdan alınan bu yaşam enerjisi hem nadi denilen kanalların yani çakraların arkadaşlar bir nevi kendi aralarındaki bu yaşam enerjisinin bölüşmesiyle ve fiziksel bedendeki bunu göndermesiyle buna da aynı zamanda kundalini enerjisi deniliyor, tamam mı? Aura beden mental yani zihinsel olarak yönetilebilen bir beden olması sebebiyle bu noktada sanki bizi böyle bir balonun içerisinde elektromanyetik olarak çerçevelemiş olan bu aura bedenimizi bizler arkadaşlar şekil verebiliyoruz. Nasıl? Maji veya da pentagram çalışmalarında veya bir ritüelde sizler aura bedeninize şekil vererek yapılan işlemi çok daha güçlendirebilir ve kuvvetlendirebilirsiniz. Aynı şekilde aura beden artık biliyorsunuz Kirlian fotoğrafçılık tekniğiyle beraber gözlemlenebiliyor. Hatta şu anda Steva Akademi'de bir çekiliş var. Bu çekilişe lütfen sen de bir göz at. beş kişiye aura gözlükleri vereceğiz arkadaşlar. Bu aura gözlükleriyle de sizler yine kişilerin aura bedenini görüntüleyebileceksiniz. Bununla beraber ilerleyen günlerde yine aura nasıl görünür ve nasıl bununla alakalı olarak e, gözlemlenir, böyle bir video atacağım. İnşallah sizler de çıplak gözlerle beraber arkadaşlar bir nevi bunu algılayabileceksiniz.
Bunun yanı sıra bizler nasıl hastalanıyoruz? Sevgili arkadaşlar, bizlerin değil mi organlarımız var. Bu organların her, her birinin yaymış olduğu bir frekans var. Diyelim ki akciğerlerimiz. Akciğerlerin kendi içerisinde yaymış olduğu bir frekans var. Ve bu frekans eterik enerji bedeni frekansı ile eğer uyumlu değilse bizler hastalık hali yaşıyoruz. Hastalık dediğimiz durum aura bedenin zayıflaması ve yırtılması sonucunda prana yani yaşam enerjisini alırken negatif yüklü enerjileri de beraberinde almasıyla bu durum bizim eterik enerji bedenimize akar. Eterik enerji bedenimize akmasıyla beraber çakralarda blokajlanma olur ve bu blokajlanmayla beraber bu durum fiziksel bedene yani hücreler aracılığıyla da nadi kanallar üzerinden aktarılacağı için fiziksel bedende etki ettiği hormonu o bölgedeki organın titreşimlerini bozar. Hatta vücudun bir bölgesinde iz olarak kalır. Ayrıca bu moleküller enerji döngüsünü doğru tamamlayamazsa hücrelere atıklarını bırakırlar. Bu enerjisel atıklar genellikle ilgili endokrin bezinin olduğu bölgeye etki eder ve oradaki titreşimi bozarak hastalık dediğimiz durum ortaya çıkar.